Diz diz diz. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ne oynayalım? Seçim. Çok reklam seçmiyor vallahi. Oynayamayız daha. Bu V C Mobil oynayak mı? Yok, telefonda oynuyor sonra. Edit yapak mı? Evet, edit yapalım. Kime yapsak la? Icardi'ye yapalım. Bu arada yanımızda Galatasaraylı olanlar varsa yoruma yazsınlar. Icardi geliyor. Şampiyonlardan mı yapak? Yoksa yanım. Projem var oğlum benim. Allah'ın şapçıt. <laughs> Yok, çut pat. Bakmayın siz onlara. Fotoğraf olarak yüklenmedi. Ya ben bu uygulamayı niye yükledim ya? Heh. Buraya Aa, bak şu takipçimiz, şu da kardeşi. Görmüyoruz ki beni. Neyse. Telefon da oluyor zaten, görseniz de. Thanos yapak la. Thanos istiyorum ben. I, I, U, U, A, shake, shake, wherever we go. Ne olmuş lan Thanos'a? dört, beş, adam daha çekiyor ya. altı, yedi, hop sekiz, dokuz, on. O kadar da yok. Arkadaşlar, siz mal mısınız? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yapmadan önce videoda söylemeyi unuttum. Abone olup like atın. Yorumlarınıza ee, Canilo abiden geldik yazın. Ses olarak sizin sesinizi koyayım. Ha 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 ha. Sesinizi gönderin bana. Arkadaşlar par part iki gelsin mi? Şaka şaka yapar şimdi. Uuu, Arkadaşlar part iki, iki gelsin. Part iki geliyor. Bay bay. Part iki yarın.